Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma görüldüğü üzere saatler on dokuz otuz sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satana A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. Kısaca birkaç kelam edelim. Ardından da Sasa'ya geçelim. BIST yüz endeksi haftanın son işlem gününü kısmi pozitif geçti. Aslına bakarsanız gün boyu neredeyse negatif endeks. Ee, öğleden sonra toparlanmaya çalıştı. Esas hareketini ise saat on yediden sonra yaptığını görmekteyiz. Ve hızlı şekilde bir alım geldi endekse. on bin yüz yirmi beş puan seviyesine kadar taşıdılar. Günlük bazda yüzde sıfır altmış altılık artışla günü tamamlamış oldu. Günü ve haftayı on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü ile sona eren haftayı tamamlamış oldu. İki hafta üst üste on bin puan üzerinde kapanış yaptı BIST yüz endeksi bu haftalık, bu haftaki on bin üzeri kapanışı ile, zira geçtiğimiz hafta da bilindiği üzere uzun süre sonra on bin puan üzerinde kapanış yapmayı başarmıştı BIST yüz. Bugünkü bu yüzde sıfır altmış altılık artışa rağmen son beş işlem gününde yüzde sıfır kırk dokuz değer kaybettiğini de söyleyelim BIST yüz endeksinin. Geçelim Sasa'ya. E, Sasa'da bugün için dört lira otuz iki kuruşluk kapanış aldı hisse. yüzde bir virgül on yedi artış yaşadı. Bununla birlikte Sasa'nın da gün boyu neredeyse negatif olduğunu ve tıpkı BIST yüzde olduğu gibi saat on yediden sonra gelen alım ile, e, yeşile döndüğünü söyleyebiliriz. Öğleden önce görüldüğü üzere neredeyse tamamen negatifti. Öğleden sonra bir toparlanma emaresi, ardından esas hareketini ise tıpkı BIST yüzdeki gibi saat on yediden sonra yaptı SASA tahtası. Sasa'da gün içi görülen en düşük rakam dört lira yirmi üç kuruş oldu. Hissenin kapanışa yakın hareket etmesi sebebiyle gün içi gördüğü en yüksek seviye dört otuz üç ve kapanışı da dört otuz iki olarak gerçekleşti. Hacim bazında bugün borsada en hacimli ilk yirmi kağıt arasında kendisine yer buldu. Ee, iki yüz yetmiş milyon altı yüz kırk dokuz bin lotunun hacime, hacme konu olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki yüz yetmiş milyon lotun T L karşılığı ise bir milyar yüz elli altı milyon lira olarak gerçekleşti.
İstatistiki verileri bu şekilde. Bir de birlikte kapına bakalım ve ardından da A K D'sine geçelim. Hisseyi bugün kim almış, kim satmış ona göz atalım. SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin kamuyu aydınlatma platformu sayfasına girip bildirim sorgu diyoruz. Son bir hafta dediğimizde tüm bildirimler. Bugün için gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını görmekteyiz. Son gelen kap bildirimlerinin hemen hemen tamamı e, tahsisli sermaye artırımına yönelik olarak atılan kaplar. Erdemoğlu Holding'e e, tahsisli, Erdemoğlu Holding için gerçekleştirilen tahsisli sermaye artırımı vardı anımsanacağı üzere. Buna dair atılan kap bildirimlerini görmekteyiz. Bu konuda herhangi bir e, bilginiz yok ise daha önce çektiğimiz videolara göz atabilirsiniz. E, pek çok video çektik bu konuda. Erdemoğlu Holding için e, gerçekleştirilen tahsisli sermaye artırımı bu hafta gerçekleşti ve e, şirketin halka açık lot oranı da kısmi de olsa ufak da olsa bir değişim gerçekleştirdi. Dünkü e, videomuzda da hatta yine buna değinmiştik. Sasa borsada fiili dolaşım oranı yarın değişecek diye. Bugün itibariyle de bu değişim gerçekleşmiş oldu. Dün son gelen kapı e, bu yöndeydi. yüzde yirmi üç buçuk, yüzde yirmi üç virgül yirmi beşten yüzde yirmi üçe inmiş oldu fiili dolaşımdaki pay oranı. Bunda halka açık lotlarının azalması sebebiyle bu düşüş gerçekleşmedi. E, şirketin çıkarılmış sermayesinin kırk üç milyar iki yüz seksen milyondan kırk üç milyar sekiz yüz on beş milyona e, artması sebebiyle halka açık lotları oransal bazda düşmüş oldu. Bu şekilde özetleyelim. Erdemoğlu Holding'in elindeki lot sayısı da artmış oldu. Tahsisli sermaye artırımı sonrasında geçelim alanla satanla A K D'sine. Sasa tahtasında on üç Aralık iki bin yirmi dört haftanın son işlem gününde Cuma günü Bank of America üzerinden e, gelen son, son alımlarla hissenin pozitif kapattığını haftayı söyleyebiliriz. Bugün otuz altı milyon, otuz sekiz milyon altı yüz yirmi yedi bin lot alım yaptığını BOFA'nın ve yirmi dokuz milyon yüz doksan bin lotta satış yaptığını görmekteyiz. Gün sonu itibariyle elinde dokuz buçuk milyon lota yakın hisse kalmış ve bu hisselerin maliyetinin dört lira otuz kuruş olduğunu görüyoruz. En, en önemli ve olumlu husus da bu. Çünkü BOFA neredeyse gün boyu negatifteyken hisse üzerinde baskı kurdu. Ancak kapanışa yakın alıma geçtiğinde aşağıdan satıp yukarıdan almış oldu. Ee, şurada A K D'de zaten bunu da net olarak göreceksiniz. Alış maliyeti dört iki yüz yetmiş sekiz, satış maliyeti dört iki yüz yetmiş bir. Çünkü öğleden önce düşükteyken BOFA'dan satış hareketleri gördük.
Kapanışa yakın hisse yeşile döndükçe de alış hareketleri gördük. Bu nedenle e, düşükten alı, e, düşükten satıp yüksekten almış oldu. Tabii hissenin içerisinde bekleyen bireysel yatırımcılar için BOFA'nın kısmi de olsa ters hareket etmesi bugün e, kendisi açısından günlük bazda da olsa e, maliyetini yükseltmiş olması bireysel yatırımcı için olumlu ve pozitif. dokuz buçuk milyon lota yakın alım yaptığını söyleyebiliriz. dört otuz maliyetle Yapı Kredi üzerinden dört milyon sekiz yüz bin lot alınmış. dört on yedi maliyetle tacirlerden iki buçuk milyon lot alınmış. E, kapanışta biraz sonra göreceğimiz üzere tacirlerden yüklü alımlar geldi. Ondan, onun da bu yüzden maliyeti kapanışa yakın olduğu için dört otuz ikiye yakın. Yatırım finansmandan bir milyon dokuz yüz bin lot alınmış. Vakıftan bir buçuk milyon lottan fazla alındığını görüyoruz. Diğer aracı kurumlardan da üç milyon sekiz yüz bin lot alınmış. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım sekiz yüz, sekiz milyon yüz elli yedi bin lot ile ilk sırada. Garanti üzerinden üç buçuk milyon lot satılmış. Gedik Yatırım'dan üç milyon lota yakın. Ziraat üzerinden iki buçuk milyon lota yakın. Global üzerinden bir milyon iki yüz bin lot. Diğer aracı kurumlardan da altı milyon lota yakın satış yapılmış. Diğer aracı kurumlardan satışta altı milyon lot, alımda ise dört milyon lota yakın olduğu için aradaki takribi iki milyon lot BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya gitmiş. Bu da olumlu bir A K D'ye işaret eder. Hissede bu olumlu A K D'nin karşılığı olarak günü yüzde bir virgül on yedilik artışla kapattı. Kapanış tahtasında dört otuz ikide yaklaşık on milyon lot alım emri, dört otuz üçte yaklaşık üç milyon sekiz yüz bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. on kademe bazında otuz iki milyon lot alım emri, on kademe bazında on yedi buçuk milyon lot satış emri olduğu dikkati çekiyor. Tahtanın tamamında elli altı milyon lot alım emri, yine tahtanın tamamında otuz, otuz bir milyon lota yakın satış emri beklediğini görmekteyiz. Biraz önce A K D'nin alım tarafında da bahsettiğim üzere kapanışta tacirler yatırım üzerinden yüklü alımlar dikkat çekmekte. Şurada örneğin bir milyon lot almış. E, yine iki yüz bin lot, seksen beş bin lot, doksan bin lot gibi son derece dikkat çekici alımlar var tacirler üzerinden. Satış tarafı ise çok daha dağınık. Osmanlı, Ziraat, Ak Yatırım, Yapı Kredi, Deniz, Vakıf, A bir Kapital, T E B gibi pek çok farklı aracı kurumdan mal çıkıldığını kapanış anındaki işlemlerde saat on sekiz sıfır dokuz itibariyle görmekteyiz. E, Sasa özelinde evet pek çok yatırımcı zararda bekliyor. Ancak e, peyderpey hisse toparlanma gayretinde son dönemdeki videolarımızda da zaten buna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Görüldüğü üzere Sasa'da son dönemde e, hemen hemen her gün videosunu çekmeye gayret ediyoruz. Sasa dipten toparlanma gayretinde videosunu çektiğim yirmi bir Kasım'dan bu yana özellikle, daha öncesinde aralıklı aralıklı çekiyordum ama yirmi bir Kasım'dan bu yana neredeyse her gün videosunu çektiğimi görmektesiniz. yirmi sekiz Kasım, yirmi dokuz Kasım, iki Aralık, üç Aralık, dört Aralık, beş Aralık, altı Aralık şeklinde devam ediyor. iki bin yirmi beşte özellikle T C M B'nin faiz indirimlerine başlamasıyla birlikte daha iyi performans göstermesini e, gerektiğini düşündüğüm hisselerden biri. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.